Rings of Power'ın ilk sezonu tamamlandı. Shadow of War oynarken içime böyle bir video çekme isteği doğdu. Güç Yüzükleri dizisi ve Orta Dünya ile ilgili konuşmak istiyorum. Sonuçta kanalımın adı Kralfoyası. Peki neden ekranda Shadow of War var? Çünkü Shadow of Mordor ve devam oyunu olan Shadow of War Orta Dünya oyunu olma iddiasını taşıyor. Hiç bilmeyenler için kabaca hikayesini anlatayım. Oyunun ana olayı sınır garnizon komutanı olan bir Ranger'ın öldürülürken bir ayin ve hata sonucu ruhunun daha önce ölmüş olan ve kimliğini hatırlamayan bir hayaletle birleşmesi. Devamında ikisinin de ortak düşmanları olan Sauron'un üç komutanını indirmeye çalışmaları. Bu yolculukta karşılarına çıkan Gollum sayesinde hayalet aslında Celebrimbor olduğunu anımsar. Bir dizi olaylar olur ve en sonunda da Sauron'u durdurmak için yeni bir yüzük dövmeye karar verirler. Tabii bu anlattığım çok daha dramatik, duygusal ve sanatsal bir şekilde bizlere sunuluyor. Özellikle Shadow of War oyununun oynanışı ve Nemesis sistemi gayet güzel. Ben Shadow of War ve Mordor'u şöyle tanımlıyorum. Oyun mekanikleri çok iyi, keyifli ve eğlenceli bir oyun. Bana çok güzel vakitler geçirtebilen, otuz tane orkun arasına atlayıp sağdan sola Aeglos'u sallarken stres attırabilen bir oyun. Ancak ne kadar karakter isimleri, yerler, Minas Ithil ve hatta Annúminas asası olsa dahi bu bir orta dünya oyunu değil. Yani oyun olarak sorulduğu vakit çoğu oyuncuya, özellikle benim gibi Assassin's Creed severlere önerebileceğim bir oyun. Fakat hikayesindeki farklılık diyemeyeceğim kadar Orta Dünya'dan uzaklıklarla beraber Orta Dünya oyunları listesine alamadığım bir oyun. Şimdi gelelim Rings of Power'a. Aslında Rings of Power'da da aynı olmasa da benzer düşüncelerdeyim. Rings of Power V F X ve müzik bağlamında çok iyi. V F X departmanı ya da çalıştığı görsel efekt şirketi dünyada bir numaraya oynayabilecek düzeyde. Parayı döktüler bir zahmet olsun diyemeyeceğim. Çünkü vizyonu para ile satın alamazsınız. Müziklerde de özellikle Sauron temasını çok beğendim. Bu aralar sürekli dinliyorum. Ancak dizi bunları çok iyi yapmasına rağmen ilk sezonda tekrar tekrar YouTube'dan izleyeceğim sahne sayısı beşi geçmez. Bunların ikisi son bölümde, ikisi ilk bölümde, bir tane de arada bulabilirim. Senaryosunun basit ve özensiz yazıldığını düşünüyorum. Senaryo yazımında çatışma çok önemli bir rol oynar. Senaryoda çatışmayı kısaca karakterlerin içinde bulundukları zor durum diye açıklayabiliriz. Güç Yüzükleri dizisinin ana çatışması Galadriel'in intikamı. Ben bunun kuvvetli bir çatışma olmadığını düşünüyorum. Çünkü binlerce yıl yaşamış, dünyevi hırslar ve duygulardan azade, ölümsüz ve insanüstü bir varlığın intikam hikayesindense seksen yüz senelik toplam yaşantısı olan, dünyevi hırsların ve duyguların merkezinde yaşayan bir insanın intikam hikayesi çok daha inandırıcı ve etkileyici bir çatışma olurdu.
İkinci çatışma ise elflerin solmalarından ötürü mitrile ihtiyaç duymaları. Bu olayı tamamen kanıksadığımızı düşünelim. Mitrilden fazla miktarlarda bulup kendilerini kurtarmak isteyen elfler en sonunda ufacık bir mitril taşıyla büyülü bir eyleme girmeden direkt Valar altına alaşımı sayesinde kurtuluyor. Bu çatışmayı böyle sonlandırmaları kendi yarattıkları durumun vehametini yok sayıp kendilerini yalanlamalarıyla çok büyük bir olayı çok küçük bir ölçekte çözmeleri demek oluyor. Bu da çatışmanın fasonluğunu ortaya seriyor. Yani senaryo için en önemli etken olan çatışmanın güçsüz kullanımları senaryonun aşağı gitmesine sebep oluyor. Bu nedenlerle basit ve özensiz demiştim. sekiz bölümün içinde hiçbir ilerlemenin ve bütüne hiçbir katkının olmadığı bölümler var. sekizinci bölüm ise dolu dolu ve aceleye getirilmiş gibi. Bunların ışığında diziyi Shadow of War'da yaptığım gibi tanımlamaya gelirsek, her ne kadar yer adları, harita ve karakterlerin isimleri olsa dahi bu dizi bana göre Orta Dünya dizisi değil. Burada dizinin iyi ya da kötü olduğunu tartışmıyorum. Bazı arkadaşlar belgesel mi çeksinler diyebilir. Fakat sen Orta Dünya markası adı altında dizi yapıp isminin önüne Yüzüklerin Efendisi yazarsan ben gerçekten Orta Dünya'da geçen bir ikinci çağ beklerim. Dizi başlamadan önce önüne uzatılan her mikrofonda biz her takıldığımız yerde dönüp Tolkien kitaplarına baktık, o bizim rehberimiz dersen gerçek bir elf, gerçek bir ork, gerçek bir Sauron görmek isterim. Adamlar bu açıklamaları yaptıktan sonra telifini alamadıkları için böyle yaptılar diye yorumlamak ne kadar doğru bilemiyorum. Sonuçta dönüp dolaşıp kitaplara bakabilen birisinin telifi dert ettiğini sanmıyorum. Ya bu röportajlar doğru değil ya da telif mevzusu hikaye. Değiştirsinler takılma diyenler olabilir. Ancak ben belirttiğim sebeplerden dolayı bunlara takılırım. Çünkü diziyi izlemiş insanlar ileride Sauron'u Galadriel'e evlenme teklifiyle anımsayacak. Melkor'un saçma deneylerinden Adar gibi Half-Orc'ların doğduğunu anımsayacak. Peter Jackson da değişiklikler yapmıştır ve bu değişikliklerin bazıları algılarımızı değiştirmiştir. Ancak bu diziyle üçlemedeki değişiklikleri karşılaştıramayız bence. Ayrıca üçlemede yapılan değişikliklerin çoğu hikayeye hizmet eder ve sinemaya daha verimli aktarılmasına katkı sağlar. Buna rağmen bile çoğumuz niye kadın cücelerin sakalı yok diyoruz. Aslında bu Aragorn'un filmlere özel kurduğu bir cümlenin etkisiyle oluşmuş basit bir algıdan ibarettir. Legolas'ı hepimiz sarı saçlı sanıyoruz. Aslında Legolas sarı saçlı değildir. Çok garip değil mi? Legolas'ın saçının sarı olmadığını düşünmek.
Filmin değişikliklerinin algımızın üzerindeki etkilerine böyle değinmek istedim. Ancak o değişiklikleri yapan filmde Orta Dünya ile ilgili çok önemli detaylar da vardır. Gandalf ve Boromir'in ölüm sahnelerindeki Legolas'ın garip surat ifadesini hatırlarsınız. Legolas bir Mirkwood elfidir. Bu elfler ormanlarından çok fazla çıkmazlar ve kendileri ölümsüz olduğu için çok fazla ölüm göremezler. Legolas büyük ihtimalle ilk kez birinin öldüğünü görüyor ve o yüzden önce Gandalf'ta sonra da direkt son nefesini verirken Boromir'de böyle bir bakış atıyor. Legolas Hobbit'te bin beş yüz orku öldürdü diyecekler olabilir. Ancak Legolas Hobbit'te yoktu. Bunu düşünebilmiş bir yapımla cücelerin domuz etini yemek isteyen elfin olduğu yapımın yaptığı değişiklikleri karşılaştırmayalım bence. Benim bakış açıma göre bir uyarlamanın uyarlama olabilmesi için gerçekten bir eseri uyarlıyor olabilmesi gerekir. Yoksa ismini kullanmaktan öteye gidemez. Ben yazarın yazdıklarına saygı duyulması taraftarıyım. Mesela başka bir örnek vereyim. Witcher üç oynayanlar bilir ki oyunda Geralt, Yennefer ve Triss'le sevgili olabiliyor. Hangisini seçeceği oyuncuya bırakılıyor. Ben karakter olarak ve dış görünüş olarak Triss'i seçerdim. Ancak oyunda Geralt rolü yaptığım için Geralt kimi seçer diye düşündüm. Ve direkt Witcher'ın ilk kitabına adını veren aşk hikayesini bozmamak adına Yennefer'ı seçtim. Çünkü Geralt Yennefer'a aşık ve o varken başkasını düşünemez. Bu çok basit bir örnekti. Ancak yazarın yarattığı evrene sadık kalma adına güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Son olarak Güç Yüzükleri dizisinin ilk sezonu yorumuna gelirsek ben bu sezonu beğenmedim. Sebepleriyle açıklamaya çalıştım. Bazı yorumlar görüyorum. Henüz ilk sezon tamamlandı. Daha hiçbir şey bitmedi. O yüzden bekleyelim gibi yorumlar. Keynes önemli bir ekonomisttir. Ekonomi adına aldığı en büyük kriter, ekonomiyi belirleyen şeyin gelecekle ilgili beklentiler olduğudur. Keynes'in bu düşüncesini diziye uyarlarsak, ben dizinin geleceği adına ne bekleyeceğimi bilemiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. İzleyen herkese teşekkür ederim.
You ready? Ha! Don't look ready.
Betrayal!
They keep leaving rubbish and there'll be rats everywhere.
Traitor Blighty! Death to betrayers!
Let's go boom!
Back to Earth! Yes, yes! Amateur! Nice try last time, but you don't kill me. I kill you, and then I get paid.
Hoş Grish.
You real pay! Corpses and cells!
You serve me now!
Oh, yes, master! Master! I'll guard you. Today is your day!
I think I've had about enough of this.
Today!
Just a matter of time.
At your command, my lord, command, my lord.